Babatorik.
Merhabalar, N B A Doğu Konferansı Playoff değerlendirmeleriyle karşınızdayız. Ee, Indiana Miami serisinin üçüncü maçı oynanacak. Seride şu an durum bir bir. İlk iki maç Miami'nin sahasında oynanmıştı. Ee, Miami ilk maçı kazanmayı başardı dokuz sayı farkla. Ancak ikinci maçta Indiana büyük bir direnç e, koyarak parkeye e, maçı kazanmaya başardı. E, ve saha avantajını Miami'nin elinden aldı. E, Miami biliyorsunuz son iki senenin çok en spektaküler takımı LeBron James dolayısıyla. E, üçüncü maç Indiana'nın sahasında olacak bu sefer. E, bu şu demek oluyor ki Miami için çok çok daha zor bir karşılaşma olacak ki ilk iki maçta istenilen performansı çok yakalayamadı özellikle hücum anlamında. Burada şunu söyleyebiliriz. LeBron James formda. Zaten her maçta double double, belki de triple double yap- yap- yaparak yirmi sayının üstünde skorlar üreterek tak- takımını sırtlıyor. Dwyane Wade biraz toparlamış durumda. Son maçta on sayı üzerinde attı ve LeBron James'e destek oldu. Ama tabii Miami'nin en büyük arızası pota altını çok etkili kullanacak yetkin bir for, düzeltiyorum pivotu olmaması. Tabii Turiaf çok takım dolaştı. Artık veteran diyebileceğimiz birisi. Elinden geldiğince savunmada bloklarıyla ve savunmasıyla destek olmaya çalışıyor ama hücumda çok yetersiz. O yüzden e, Dwyane Wade'in ve LeBron James'in eline bakıyoruz Miami cephesinde. E, Indiana'ya gelirsek de e, Indiana çok dinamik ve genç bir takım öncelikle. yirmili yaşlar ortalamalı bir takım. E, Danny Granger olsun, e, Paul George olsun, George Hill olsun guard ki bu sene e, çaylak olmasına rağmen çok etkili bir oyun sergiliyor. E, Bu dinamik yapıyla takım oyununu, Miami'nin tersine takım oyununu ortaya koyuyorlar. Ve ben çok ümitliyim kendi sahalarında. Özellikle son maçta Miami'yi Miami'de yenerek büyük bir gözdağı verdiler rakiplerine. Bu üçüncü maçı da ben Indiana alır diyorum. Her ne kadar LeBron James çok formda olsa da karşı tarafta Danny Granger ve George Hill çok formda. Aynı şekilde Paul, Paul George orta mesafe şutlarıyla, forvetten şutlarıyla takımına destek olacaktır. Ama yine yüksek skor olmayacaktır. Yani son Miami ile Indiana'nın maçlarına baktığımızda yetmişlerde seksenlerdeki N B A için düşük rakamlar bunlar. Yine o civarda bir maç olacaktır. Ee, ama Indiana yarım adım da olsa daha avantajlı diyorum. Indiana bu maçı alır.
Babatorik.